Yaz tatilinin başlamasıyla çocukların ekran süresi artarken uzmanlar ebeveynlerin de ekranlardan uzak durup çocuklara rol model olmaları tavsiyesinde bulunuyor. Kahramanmaraş Yeşilay Danışmanlık Merkezi'nde YEDAM görevli Sosyal Hizmet Uzmanı Dilek Aydemir, yaz tatilinin çocuklar için yalnızca dinlenme değil, aynı zamanda yeni beceriler kazanma ve aile içi ilişkileri güçlendirme açısından da önemli bir dönem olduğunu belirtti.
Yaz tatili çocukların hem dinlenmesi hem eğlenmesi hem de yeni beceriler geliştirmesi için önemli bir fırsat. Ancak günümüzde teknolojinin kullanımının artmasıyla birlikte ekran sürelerinde de daha yoğun kullanımlar görebiliyoruz. Bu süreçte çocuklarımızın sosyal medyada vakit geçirdiği, internette oyunlar oynadığı ya da televizyonu yoğun kullandığı durumlar olabilir. Ee, bu süreleri dengelemek, ekran kullanımını daha sağlıklı ilerletmek için ailelerimizin uygulayabileceği bazı önlemler bulunmaktadır. Bu önlemler çocuğun hem fiziksel hem de zihinsel sağlığı açısından önemlidir.
Teknolojik cihazların kontrolsüz kullanımının fiziksel ve zihinsel sağlığı olumsuz etkileyebileceğini ifade eden Aydemir şunları kaydetti.
Yaz tatili sürecinde ebeveynlerimizin çocukların ekran kullanım süresini belirlemesi büyük önem taşımaktadır. Bu süreyi çocukla birlikte belirlemek çocuğun uygulaması açısından da kolaylık sağlayacaktır. Belirlenen sürelere tutarlı şekilde uyulması ve sürenin aşmaması büyük önem taşımaktadır. Yine çocuklarımızı ekran dışı faaliyetlere yönlendirmek bu süreçte destekleyici olacaktır. Kitap okumak, spor faaliyetleri yapmak, sanatsal faaliyetlere yönelmek ya da günlük yürüyüşler yapmak bile çocukların ekran kullanım süresinden uzaklaşmasına yardımcı olacaktır.
Aydemir, ekran süresini kontrol etmekte zorlanan ailelerin YEDAM'dan ücretsiz destek alabileceklerini hatırlatarak sözlerini şöyle tamamladı.
Çocukların internet kullanımını dengelemek için ebeveynlerimize de büyük bir görev düşüyor. Bu da dijital olarak çocuklarımıza model olmak. Sizlerin de internet kullanımını sınırlaması çocukların kendi sınırları belirlemesi açısından yardımcı olacaktır. Süreçte çocukların internet kullanım süresini kısıtlamakta, oyun oynama süresini denetlemekte ya da televizyon başında geçirdiği süreyi kontrol altına almakta güçlük çektiğini gözlemliyorsanız Türkiye'nin her yerinde artı Kıbrıs'ta da bulunan Yeşilay Danışmanlık merkezlerimize başvuru yapabilirsiniz. yüz on beş numaralı danışma hattımızı aradığımızda klinik psikologlarımız ve sosyal hizmet uzmanlarımızdan internet bağımlılığı, akıllı telefon bağımlılığı konusunda destek alabilmektesiniz. Aynı zamanda oyun bağımlılığı konusunda da destek verilmektedir.